Abbasiler henüz yeni iktidarlarını kurmuşlardı. Emevilerin yıkılışının ardından halk arasında büyük bir merak vardı. Böylesine güçlü ve geniş bir devlet nasıl olmuştu da bir anda çökmüştü? Ebu Müslim Horasani, o dönemin kudretli komutanı, siyasi zekası ve sezgileriyle tanınan bir liderdi. Onun bulunduğu bir mecliste, ilim ehli ve ileri gelenlerden bazıları toplanmıştı. Söz Emevilerin akıbetine geldi. Bir talebe sordu. Ey Horasan'ın emiri, sen ki bu devletin çöküşünü bizzat gördün, onunla savaştın ve Abbasilerin yükselişine öncülük ettin. Söyle bize, Emeviler neden yıkıldı? Onlar ki nice fetihler yapmış, nice şehirleri zapt etmişlerdi. Ebu Müslim başını hafifçe eğdi. Sanki zamanın akışıyla birlikte geçmişin tozlu sahneleri gözlerinde canlanmıştı. Ardından ağır ağır konuştu. Sana bir sır vereceğim ama bu sır nice devletin kaderini tayin eder. Onlar, yani Emeviler, dostlarını şerlerinden emin oldukları için kendilerinden uzak tuttular. Bize zararı yok dedikleri nice sadık kimseleri unuttular. Onların nasihatini dinlemediler, uyarılarını önemsemediler. Mecliste bir sessizlik çöktü, herkes dikkat kesilmişti. Ebu Müslim sözlerine devam etti. Lakin düşmanlarını kazanmak için kendilerine yaklaştırdılar. Makam verdiler, mevki verdiler. Belki ihanetlerini unutur da sadakat gösterirler diye. Ama yakın tuttukları düşmanları dost olmadı. İçten içe kinlerini beslemeye devam ettiler. Uzak tuttukları dostlar ise zamanla düşmana döndü. Bir diğer ilim ehli sordu. Sonrası ne oldu? Ebu Müslim gözlerini mecliste dolaştırarak dedi ki, sonrası mı? Herkes düşman safında birleşti. Dost olanlar kırılmıştı, düşman olanlar ise zaten niyetlerini gizlememişti. Dostsuz kalan bir devletin ayakta durması mümkün müdür? İşte o zaman yıkılmaları mukadder oldu. Bu sadece Emevilerin değil, her devletin sınavıdır. O an mecliste bulunanların bazıları başlarını öne eğdi. Söz öyle derindi ki sadece geçmişi değil, geleceği de içine alıyordu. Ve kıssa şöyle bitti. Ebu Müslim'in bu sözü o meclisten dışarı taştı. Dilden dile dolaştı. Siyaset meydanlarında, hanlarda, medreselerde tekrar edildi. Nice vezir, nice emir bu kıssadan ibret aldı. Ama kimileri de almadı. Zira ibret alınsaydı tarih tekerrür mü ederdi?